Bir Sebahat Bağbars'la New York röportajlarıyla uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Biliyorsunuz zor günler geçiriyoruz. Hepimiz kendi e, dünyamızda e, koronadan dolayı hayatımızı ciddi şekilde değiştiren bir, bir buçuk senedir hepimizde farklı şekilde etkileri olan e, bir dönemden geçiyoruz. E, ben elimden geldiğince buradan e, New York röportajlarıyla hem mesleğimi sürdürmeye hem de çok güzel insanları sizlerle bir araya getirmeye çalışıyorum. E, bugünkü konuğum şimdi gördüğünüz gibi sevgili dünya tatlısı sevgili Gülçin, Gülçin Sipahi. Kendisi benim telefonumda aynen şey harika ressam diye <laughs> kayıtlı. E, ben onu ilk Instagram'da gördüm. E, Instagram'da gördükten sonra hemen bağlantı kurdum. Belki Gülçin'cim altı aydan fazla oldu herhalde biz tanışıyoruz, değil mi?
Oldu. Oldu.
Olmuştur. E, bu süreçte biz birbirimizi daha iyi tanıdık, sohbet ettik, arkadaş olduk, dertleştik, paylaşımlarımız oldu. Bu harika insanı size tanıştırmayı çok istiyordum ama iki haftadır <laughs> ikimizin de canı çıktı sürekli aksilikler yaşamaktan. E, Gülçin'cim, kendini anlatır mısın? Yani kimdir bu Gülçin Sipahi?
E, kendimi anlatayım. E, Gülçin Sipahi ben. E, yirmi üç yaşındayım. E, Antalya'da yaşıyorum. Ailemle birlikte ve bir kedim bir köpeğimle birlikte.
E, bunun dışında e, açık öğretimde okuyorum şu anda.
Hangi bölüm okuyorsun açık öğretimde?
E, e, şu anda açık öğretim, evet, lisede, aynen.
Açık lise galiba değil mi? Açık lise.
Lisedeyim, onu bitirmeye çabalıyorum. Kendime izin verirsem böyle yapacağım. Sonra üniversite inşallah. Evet,
Çok güzel bir şey. Yani, e, aslında buradan, e, seni zaten birçok amaçla, e, cesaretin, e, yeteneklerin vesaire insanın tanımasını istiyorum ama hiçbir şeyin geç olmadığını, yani biraz önce espri yaptık, sen bana dedin ki, e, üniversite yaşında lise okuyorum.
evet. Evet,
Üniversite yaşında lise okumanın bir şeyi yok. Hani hiç yapmamaktansa bir şeyleri yapıyor olmak, mücadele etmek çok önemli bir şey. Ben üç üniversite bitirdim ve üçünü de gerçekten de hayat şartlarından dolayı ancak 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 yıllar sonra yapabildim. Ama içimde hiçbir şey bırakmadı.
evet.
Önemli olan bu. Önemli olan bu. O yüzden seni çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok işte e, hani e, okumadım demek istemiyorum. Yani liseyi bitirmedim, okulu bitirmedim demek istemiyorum. E, ki bitirip de üniversiteden de e, alanımı, resmi e, daha geliştirmek istiyorum. İnşallah bu konuda olur.
İnşallah. İnşallah ben eminim. Ben eminim. Gerçekten eminim. Peki, e, şimdi resim senin dünyanın merkezinde, değil mi?
Evet, böyle.
E, peki, e, resimle tanışma hikayen nedir? Yani bizi buluşturan da resim sanatı. Nasıl başladı?
Şöyle, ben yani çocukken her çocuk gibi e, resim yapıyordum. Ama benim resimler daha böyle bir e, iyi oluyordu sanki. Böyle etrafımdan falan da çok fazla böyle e, şey alıyordum.
İltifat alıyordun, yorumlar alıyordun.
Güzel evet. Hani e, orada başladı. Yaptım, yaptım, yaptım. Sonra hani e, kendim demek ki yapabiliyor musun yani? Ama e, bunun e, şeyini almam lazım. Eğitimini almam gerekiyordu. E, artık sadece yapmak bana yetmiyor. E, o yüzden e, sürekli bir kurs e, aradım, şey yaptım. Yakınımda, çok yakınımda bana uygun harika bir kurs yeri buldum. Sonra oraya gitmeye başladım. E, orada çok geliştim. Sonra bir anda resim e, merkezim haline falan geldi. Şu anda devamlı resim yapıyorum.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet Gülçin'cim, orada saat kaç şu anda?
Burada saat şu anda altıyı çeyrek geçiyor. Sabah.
Sabah altı çeyrek geçiyor.
Evet.
Evet. Ee, gece kuşu olduğunu biliyorum. Burada da ben, benim saatimde de, e, akşam on, onu on bir geçiyor.
Evet.
E, aramızdaki saatlere inat <chuckles> buluşmayı başardık. Sen zaten gece kuşu olduğun için çok zorlanmadık. Yani özellikle de geceyi, e, istediğin için. Gülçin neler yapar? Nasıl geçer bir günü? Ee, şimdi koronadan dolayı, e, çok dışarı çıkamıyorsun. Nasıl tolere ediyorsun? Önceki, e, şeyin nasıldı? Sistemin nasıldı?
Ee, şöyle, Gülçin normalde aşırı aktif bir insan. Hani e, artık devamlı bana bir evde otur, bir dur falan e, karşılaşıyorum.
<chuckles>
Ama hani ne alaka? Neden evde oturayım?
Yani.
Dedim gezeceğim yani. Ne yapacağım? Annemin dizinin dibinde mi oturacağım?
<chuckles> Peki şey, bu gece gece, eee, yaşayıp gündüz, eee, yaşama tamam bir sanatçı olarak çok normal de koronadan önce mi, eee, yani sonra mı başladı böyle bir durum yoksa hep var mıydı?
Hani bu yıllardır böyle. Artık ben unuttum. Ben düzeltmeye çalıştıkça saat ilerledi. Hani normalde üçte dörtte yatıyorsam şimdi sabah altı yedi falan oldu.
<chuckles>
Ee, gidiyor yani öyle. Bakalım ne olur.
E, yani sen bir yarasa hatun olarak. <chuckles> <chuckles>
Bayağı bayağı. Evet öyle. Nöbet tutuyorum öyle.
Evet. Peki, yani mutluysan önemli olan bu. Zaten resim sakin bir ortamda, eee, daha insan kendiyle baş başa kalıyor, mutlu oluyor.
Evet.
Resim dışında yapmaktan hoşlandığın şeyler var mı?
Ee, resim dışında ben kitap okumayı seviyorum. Şimdi klasik bir cevap olacak ama şey, e, kitabı seviyorum ben.
Evet.
Zülfü Livaneli aşığıyım. Kitaplarını bayılıyorum. Ee, onun dışında hani müzik dinlerim. Kedim ve köpeğim şu an e, onlar peşinde.
Süper.
Devamlı köpeğimle falan. İşte kardeşim, e, ne bileyim annem, babam bir şekilde vakit geçiyor.
Şimdi, eee Eee, teşekkür ederim yanıtın için.
Çünkü
Eee, özellikle sormak istiyorum bu soruyu çünkü senin, eee, geçimini yaptığın resimlerle sağladığını biliyorum.
evet, evet.
Eee, insanlar sana sipariş yöntemiyle muhtemelen ya da yaptığın çalışmaları, eee, beğenip, eee, ulaşıyorlar, değil mi? Eee
Evet. Kendi bir e, şey, şu anda Instagram ve Twitter hesabım var. E, oraya ben yaptıkça resimlerimi atıyorum. İnsanlarla paylaşıyorum. E, onlar beğendikleri resmi isterlerse tekrar yapabiliyorum. Elimdeyse satılmamışsa e, onu verebiliyorum. E, bu şekilde
Evet ama se eee, zaten senin amacın, eee, ş şu anda da çok güzel resimler yapsan da bu konuda uzmanlaşmak ve bu konuda daha çok eğitimler almak.
Tabii ki, tabii ki. Aynen
Meslektaşız aslında biliyorsun ben de uzun zamandır resim yapıyorum.
öyle.
Benim ilk ilk hayalim resim yapmaktı. Eee, komik de bir, eee, hikâyesi var.
Evet.
Se eee, senin aracılığınla da paylaşmış olayım.
Hı hı.
Eee, liseden sonra ben güzel sanatları kazanmıştım ama o zaman işte hayat şartları şartları gidememiştim yani. Yedekten kazanmıştım. İşte gitme şansım vardı falan filan. Bir şey bir şekilde olmadı. İyi ki de olmamış çünkü öyle değişik mesleklerden tekrar, eee, sevdim. yirmi yıldır hiç elime kalem almamıştım biliyor musun Gülçin? Hiçbir şekilde resim küsmüştüm birazcık gidemedim diye.
Evet.
Hem, eee, ortaokulda kazandım güzel sanatları hem üniversite döneminde ama gidememiştim.
O zaman, e, hemen iş hayatına atılmıştım. Bir türlü, e, nasip olmamıştı. yirmi yıl gerçekten, e, resim sevdamın üzerini kapatmıştım Gülçin'cim.
Ya,
Bir rüya gördüm. Herhalde beş yıl oldu, beş yıl önce. Rüyayla başladım. beş yıldır o rüyanın şeyiyle, e, resim yapıyorum. Tabii ki, e, herkesin kendine göre bir şeyi vardır.
çok güzel.
Şu anda hedeflerimden biri de özellikle Amerika'da da botanical arts, botanik üzerine, e, eğitimler almaya başlamıştım. Korona, korona, korona sağ olsun. <laughs> Dünyanın en büyük Botanical Garden, e, New York Botanical Garden'dan, e, sertifikamı, eğitim sertifikamı almak üzereyken bu kor-, korona çıktı.
Ya,
Hepimizin hayatında, e, çok maalesef, e, e, negatif gibi görünen aslında, e, kendi içimizi keşfetmeye yönelik de pozitif bir dönem diye düşünüyorum ben. E, senin için bu dönem nasıl geçiyor? Yani, e, daha çok mu resim yapıyorsun? Daha çok mu kendini dinliyorsun? Nasıl geçiyor bu dönem?
kesinlikle önce daha çok resim yapmaya başladım. Ee, ben önceden kursa gidiyordum. Bir e, dört beş yıl kursta yapıyorum. Haftada iki sefer gidip e, hani haftada iki sefer dörder saat resim yapıyorum. Ama e, koronadan dolayı kursum kapandı. Ben evde yapamayacağımı düşünüyorum. Hani başında hocam olmadan yapamam diye düşünüyorum. E, sonra hani e, dedim hani yaparım. Artık yaparım.
Bir yerden bir şef geldi.
Ben aynen öyle resmi eve getirdik.
<laughs>
Hocam aradı, hani kapatıyoruz maalesef. Ben orada bir boşluğa düştüm. Çünkü çok aramıştım. Ee, ve evin çok yakınında. İmkanım el veriyor. Sonra e, evde yapmaya başladım. yedi yirmi dört yapmaya başladım bu sefer. Ee, o zaman e, daha e, resimlerimi atmıyordum Instagram'a falan. Arkadaşım dedi ki hani bunları atmalısın bir yerlere görmeli insanlar. Sonra ben atmaya başladım.
Ve görüyor da insanlar. Ben gördüm. Ben gördüm.
Evet, evet o Paris'te tanıştık mesela.
Evet.
Atmaya başladım fotoğrafları falan böyle resimleri. Ben attıkça beğeni geldi. Ben attıkça yorum geldi. Ee, çok şey oldu. Şu anda ben bir yıldır, yedi yıldır yani böyle resim.
Yani şimdi sana, e, Instagram ya da Twitter üzerinden sipariş verebilirler.
Evet,
Resimlere talip olabilirler. Sen geçimini bu yolla ka-, kazanıyorsun şu anda.
evet, evet. Kesinlikle.
E, o yüzden de sana ressam, e, Gülçin demem. E, harika ressam Gülçin demem. <laughs> E, yanlış bir şey olmuyor, hitap olmuyor.
Teşekkür ederim.
E, umarım liseyi de, e, bitirir ve, e, hedeflediğin gibi, e, resim üzerine eğitim, belki resim öğretmeni olursun. Belli mi olur? Daha yirmi üç yaşındasın.
Ben, e, var,
E, minik minik çocuklara ya da, e, üniversitede, e, hoca olarak görürüz seni inşallah. E, peki Gülçin'ciğim, İnşallah biz dileyelim de, e,
keşke olsa.
Hayat çok zor. Zaten çok zor. İşte korona ve koronanın dışında da. Eee, senin de içinde bulunduğun şartlar, eee, eee, birçok insanın cesaret edemeyeceği bir cesaretin var, azmin var.
Hı hı. Evet.
Nereden geliyor bu, ııı, şey? Bakımlı olman çok hoşuma gidiyor. Yani bazen ben bile kendimi çok ihmal ediyorum ama seni her ne zaman gö- görsem, eee, bir şekilde, eee, yani çok kendine, kendini sevdiğini ve kendine bakmayı sevdiğini görebiliyorum. Nereden geliyor bu güzel, eee, azim, eee, hayat sevinci? Nasıl? Nasıl? Yani şu anda böyle, eee, hayata küskün, sanki, eee, herkeste bir psikolojik olarak şey var ama koronadan dolayı. Öncesinde de ya da sonrasında hiç fark etmez. İnsanlara nasıl bir mesaj vermek istersin? Yani, eee, hayat nasıl davranıyor sana? Eee, kendine, sen kendine nasıl davranıyorsun? Yani anlat, anlatmak istediğim bu. Eee, mutlu musun? Eee, hayatında daha mutlu olmak için nelerin olmasını isterdin? Hayallerin neler? Biraz daha açar mısın bu konuyu?
Hemen bahsedeyim. Ee, şöyle, hani e, içine kapanık durum hiç bana göre bir durum değil. Ben gayet mutlu bir insanım.
Bana da, bana da, bana da, bana da.
Aynen öyle. Hani e, mutlu bir insanım yani. Şimdi güzel bir şekilde yaşamak varken niye küsüp de oturayım yani? Böyle, zaten böyle bir şeyin içine doğmalısın ki.
Evet.
Hani e, şey değil. Benlik bir durum değil bu. Ben gayet gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi, gülmeyi seven bir insanım.
Tam benim kafadasın sen.
Aynen öyle. Kesinlikle,
Zaten döndüğümde, e, Antalya'ya mutlaka geleceğim seni ziyarete.
evet, evet, kesinlikle görüşmeliyiz. Ee, onun dışında e, zaten hani dediğim gibi korona olmadan önce sürekli e, sokakta olan bir insanım. E, ve hani e, makyaj falan da çok çektiğim olmuyor. Kendime e, yaptıkça hoşuma gidiyor. Bir de resim becerisi olunca makyajda da biraz böyle
<chuckles> Makyajımı da iyi yaparım diyorsun yani.
aynen onu da biraz beceriyorum. E, alışveriş yapmaya falan bayılıyorum ben. E, şu anda internetten deli gibi eve e, kargo geliyor. E, ama giyemiyoruz. O ayrı
Evet.
konu falan.
O zaman şöyle, eee, en önemli bir, eee, noktada bu soruyu mutlaka sormak istiyorum. Çünkü senin röportajını okuduktan sonra, aman izledikten sonra, eee, eminim sana ulaşmak, eee, isteyen insanlar olacak.
Hı hı.
Eee, birçok insan biliyorsun Instagram'dan sponsorlar aracılığıyla da, eee, şey, çünkü, eee, resim sanatı çok masraflı bir, eee, sanat dalı.
Evet, bayağı.
E, ben de, eee, bildiğim için, eee, özellikle. Eee, sana sponsor olmak isteyenler, eee, olduğunda açık mısın bu duruma? Sanırım bir iki kere de, eee, Instagram paylaşımından gördüm. Sana sponsor olarak boya desteğinde bulunan insanlar olmuştu, kurumlar olmuştu.
Evet.
Eee, açık mısın böyle, eee, durumlara?
<unintelligible> Yani, eee, geldi birkaç tane böyle boyalar geldi falan kullanıyorum. Gayet de, eee, olabilir, eee, şeyler. Eee, bütün, eee, şeylere karşı açığım yani.
Ne güzel.
<unintelligible>
Eee, aynen öyle. Peki, eee, bis- bir şey daha soracağım. Eee, firmaların, eee, bazen böyle sosyal sorumluluk projeleri oluyor.
Evet.
Eee, özellikle çocuklara yönelik çalışmalar oluyor. O to- o tür çalışmalarda da belki resim eğitmeni olarak, eee, belki farklı açıdan resim projeleri olarak yer almak gibi teklifler geldiğinde değerlendirir misin?
Hı hı. Eee, değerlendiririm tabii. Seve seve katılmak isterim yani.
Duyuyor musunuz?
<chuckles>
Ben şu anda Türkiye'de değilim.
Evet.
Yani buradan da hemen hemen herkese ve her şeye elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum ama, eee, eğer, eee, kafamdaki bazı projeleri hayata geçirebilirsem ya da duyduğum bir şey olursa emi- emin ol sen de, eee, bir parçasında olacaksın her zaman.
<unintelligible> <unintelligible> Teşekkür ederim.
Eee, hayatıma hoş geldin, iyi ki buldum seni. Eee, Instagram'ın en sevdiğim yanı, eee, hiç görüşmesek de, eee, birçok güzel insan var hayatında.
Teşekkür
Bir şekilde ben bu gördüğüm insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Onları, eee, senin gibi, eee, buluşturmaya çalışıyorum. Eee, eminim ki sen de, eee, bu, uuu, başarını, bu, eee, hayat azmini, eee, bir şekilde vakti zamanı geldiğinde hediyelerini göreceksin, alacaksın. Ben çok inanıyorum.
Evet. Kesinlikle bu konu hakkında, eee, ileriye dönük böyle, eee, aşırı istediğim şeyler var. Mesela, eee, şey, kendime ait bir atölye istiyorum.
İnşallah.
Aynen öyle.
Neden olmasın?
Kes-
Neden olmasın?
Aynen. İstiyorum yani bu şehirlere dolaşmayı istiyorum. Şu anda, eee, aklımda belli başlı, eee, gitmek istediğim yerler var. Bir kere, hani, resim yapıyorum, sergilerim olmalı.
Tabii ki.
Sergiler Eee, ondan sonra
Tabii ki. Kitapların olmalı belki de.
Ke- eee, inşallah, umarım olur. Eee, şöyle bir şey var, hani, ımm, resimlerimi satıyorum, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Mesela arabamı şu anda yenilemem gerekiyor. Onun için, eee, resim yapıyorum, paramı biriktiriyorum. Eee, önümde bir sürü şey var yani. Eee, yapmak <unintelligible>
Araba derken, eee, tekerlekli sandalyenden bahsediyorsun.
Evet.
Araba deyince, eee, eee, yani, eee, a senin için çok önemli, senin bir parçan.
Evet. <unintelligible>
Eee, o yüzden de gerçekten de resim sanatının daha çok insana ulaşması ve senin daha çok para kazanmanı istiyorum inşallah.
Evet.
Eee, çok daha, eee, iyi şartlarda daha rahat hareket edebileceğin, gezebileceğin bir sandalyen olması için, araban olması için de, eee, inşallah bu sesimizi, eee, duyurmak için de bir aracı olur bu röportaj senin için.
Teşekkür Kesinlikle. <unintelligible> Aynen, aynen öyle olacak.
Eee, ama sanki böyle, yani, eee, nasıl söyleyeyim, eee, Hiçbir engel seni korkutuyor gibi gelmiyor bana.
Öyle.
Vallahi bilmiyorum yani.
Çok böyle takan bir insan değilim.
Ben, ben de fark ettim onu. Ben de o yüzden, o yüzden, e, o yüzden seni gördüğüm zaman ya su perisi gibi demiştim, biliyorsun.
Ben <chuckles> <unintelligible>
<chuckles> Evet, sana bir su perisi kolyesi hediye ettim. Ben yanında olamıyorum ama sana şans getirsin diye.
<unintelligible>
Ee, inşallah sergine de geleceğim, sergilerini de gezeceğim, onlara haber yapacağım. Birlikte belki projeler yapacağız çünkü benzer şeylerle uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Ee, umarım hayallerini gerçekleştirirsin. Bu röportajı, e, yapma imkanı sağladığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım, e, arkadaki o zızırtıya rağmen insanlar seni tanımak için
Evet, evet.
e, röportajı izler. E, çünkü gerçekten çok uğraştık. Yani artık bir, bir ara, e, vazgeçer gibi de olduk.
Ben çekemeyeceğiz falan sandım.
Bir daha söyler misin?
Bir daha çekemeyeceğiz falan sandım bir ara.
<chuckles> Ya bir de öyle bir durum ki, yani ben New York'tayım, sen Antalya'dasın, saatleri tuttum. Allah'tan gece kuşusun. Yoksa biz mümkün değildi yani tutturmamız da mümkün değildi.
Bunun da bir yeri.
Ee, evet, o yüzden, e, gerçekten hayallerinin gerçekleşmesini diliyorum Gülçin'cim.
<unintelligible>
E, röportajımızı izleyen, röportajımızı izleyen insanların seninle bağlantı kurmasını, senin hayata bakış açından bir şeyler, a, çıkarmalarını, e, seni takdir etmelerini çok istiyorum.
Kesinlikle.
İnşallah işe yarar.
Evet, evet.
İnşallah, e, gönüllerde, e, hak ettiğin güzel yerlere geldiğinde, e, gönüllerde, aa işte bu kızı ben tanıyorum, e, başı, söylediklerinin hepsini başardı, helal olsun diyecek bir sürü insan olsun inşallah karşında.
Teşekkür ederim çok. İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, kamera arkası, e, bu. E, ben sürekli kamera kaydını durduruyorum diye kızın suratına telefonu kapatıyorum. <laughs> Kaçıncı oldu bilmiyorum. Cep telefonundan ilk defa çıkan.
Allah'tan röportajın ortasında böyle bir durum olmuyor.
<laughs> Hayatımda bu kadar suratına telefon kapatan olmamıştır herhalde, değil mi Gülçin?
Hiç olmadı. Sen hiçsin Allah.
<laughs>
Allah.
Ay Allah'ım, tekrar teşekkür ederim Gülçin'cim. Çok güzel bir anı oldu benim için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Harika.
<chuckles> Çok sağ ol.